Evet, e, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Devran. E, bu kanalda vlog çekeceğim. E, günlük vlog atacağım. E, ondan sonra e, bana sorular sorun. Periskop'tan canlı yayınlar yapacağım. E, ondan sonra e, dur lan, e, e oldu. <laughs> Arkadaşlar e, bu kanalda ne olacak? Bu kanalda sosyal deneyler olacak. E, ondan sonra şeyler olacak. Ne e, şaka videoları olacak. E, vloglar olacak. Böyle şeyler olacak arkadaşlar. Periskop ve Periskop ve Facebook'tan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, birlikte oyunlar oynayabiliriz. E, mesela online kafa topu gibi oyunlar oynayabiliriz. Benimle arkadaş olabilirsiniz. Birlikte tanışabiliriz. İşte e, bu kanalda bunlar olacak arkadaşlar. Neyse e, ilk videoyu kısa yapacağım arkadaşlar. E, bu video kısa olacak. Ondan sonra işte beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.